Merhaba arkadaşlar. İşten çıktım, durağa geldim. Bankta bir kedi oturuyor. Bir seveyim dedim. Oy, hemen kucağıma geldi. Ay tırnağa battı. <laughs> Anam anam şuna bak ya. Nasıl yaslanıyor. Ay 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 ay. Ne kadar masumsun, ne kadar tatlısın sen. Ana. Ya yat yat çiçeğim yat. Ay tırnakları da nasıl. Korkutma kız beni. Gel gel kuzum gel. Gel.
15-20 milyar parayı harcar, bir fakire bir ekmek almaz ha.
Aynen ha.
Gitme gitme, hayır gitme gel.
Ya aynen.
Gel kuzum gel. Gel çiçeğim.
Benim babam bir saat tamam mı?
Anam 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 anam.
50 milyon para harcar. Bir lira ısmarlasın fakire der siktir lan der.
Oy.
He, yani biri, gariban biri geldi ya ben yok bir şey ekmek yok.
Ha, acım da kardeş mesela ben.
Ben bunu seveyim. Görüşürüz
Tamam mı?
Bir yemek etmek yok.
arkadaşlar.